While döngüsünden bahsedecek olursak arkadaşlar, Open Level Blueprint diyorum. Önceki projeden kalanlarımı siliyorum. Daha sonra Keyboard E diyorum. E tuşuna basıldı mı? While loop çağırıyorum. Ve bir kondisyonumun olması gerekiyor. Bir koşulumun olması gerekiyor. Bu koşul sağlandıkça buradaki döngü çalışacak. Ve her bu döngü bittiğinde bu koşulu kontrol edecek. Koşul sağlanıyorsa tekrar bu çalışacak. Bittikten sonra bu completed çalışacak. Şimdi bunu görelim, daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Bir değişken oluşturuyorum. Sayı bir integer olsun. Gelsin. Sayı bir küçüktür. Bu değil. Küçüktür. yirmiden küçükse, yirmi çok oldu. altıdan küçükse kondisyonum çalışsın diyorum. Ve sayı biri set ediyorum. Şöyle yapıyorum. Artı artı integer artı artı he, increment integer, yani integer'ı artır. Sayı bire set ediyorum. Daha sonra bunu ekrana yazdırıyorum. Şimdi ne işe yaradığını anlatacağım size arkadaşlar. E tuşuna bastım mı sayı biri kontrol edecek. Sayı birimiz kaç? Şu an sıfır. Referans integer gerekiyor. Sayı bir bağladım. Tamam. E tuşuna bastık mı sayı biri kontrol edecek. Sayı birimiz kaç? sıfır. sıfır altıdan küçük mü? Küçük. O zaman loop body çalışacak. Daha sonra buradan bu çalışacak ve ekrana sayı biri yazacak. Tamamlandığında, yani bu çalışırken tabi sayıyı bir artıracak bu, bu kodumuz. Sayıyı bir artıracak. bir olacak. Tekrar çalışacak. iki olacak. Tekrar çalışacak. üç olacak. Tekrar çalışacak. altıya kadar gidecek. altı olunca altı altıdan küçük mü? Değil. O zaman completed çalışacak. Buraya print string Tamamdır uşağım yazdık. Compile ettik. Ve şimdi bakalım. E'ye basınca bir, iki, üç, dört, beş, altı dedi. Tamamdır uşağım dedi. Bir daha basarsam altıya kadar saymayacak. Direkt tamamdır uşağım yazacak. Çünkü sayımız altı oldu. While döngüsünün kullanımı da en basit anlatımıyla bu şekilde arkadaşlar.